Evet efendim, gördüğünüz programın içeriği dolu ve şimdi ilk konumuzda dizlerde, bacaklarda çarpıklıklar ve bozukluklar. Bunları konuşuyor olacağız. Konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Nejat Güney. Ama her şeyden önce bize ulaşmanız için telefon numaralarımızı verelim. 0212 331 66 24 25, 0212 331 66 51 52. E-mail adresimiz doktoraytu@tv360.com.tr. Evet Nejat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Çünkü bu konu hem çocuklarda hem büyüklerde çok önem atfediyor. Neden? Hayatımız o iki bacağımızın, ayağımızın üstünde geçiyor ve bunlar gerçekten insanların yaşamlarını çok etkiliyor.
Tabii. Bak.
En sık rastladığımız, isterseniz dizden başlayalım. Dizlerde en sık rastladığımız bozukluklar nedir? Çocuklardan başlayalım.
Çocuklardan başlarsak öncelikle iki türlü şey var. Bozukluk var. Bunun bir tanesi D vitamini eksikliğine bağlı raşitizm dediğimiz hastalığın getirmiş olduğu bacak, yuvarlak bacak. İkincisi de doğuştan bir bozukluk var. Bu şey dışında, D vitamininin dışında. Onunla karışıyor, benziyor ama biz onu ayırt edebiliyoruz röntgenlerde. Tıbbi ismi koksavara, doğumsal koksavara. Biz onu şekil bozukluğu diye, doğumsal şekil bozukluğu diye adlandıralım. Bunlar var. En çok, en sık bunları görüyoruz ve bunu tabii.
En sık bunlar arasında. Görüntülerimizi de alalım müsaade ederseniz ekrana. Onun üstünde de konuşabilirsiniz. Şöyle alayım. Ekrana görüntülerimiz gelsin ve o resimler üstünde konuşalım. Evet, şimdi burada bir...
Şimdi bu biraz tabii büyümüş bir kişinin bacağı ama gördüğünüz gibi bacak arası açılmış. Biz buna O bacak diyoruz.
Evet.
Bacak açık. Bir başka görüntü varsa eğer bakalım daha belki.
Yani şimdi burada problem, ben bir dakika bunu geçmeden şunu sormak istiyorum.
Evet. Peki.
Şimdi burada problem dizde mi, kalçada mı, bacak kemiklerinde mi? Yani bu o bacağın problemi neresindedir?
Bu problem burada alttaki kaval kemiğinin şeyinden kaynaklanıyor.
Şunun eğriliğinden.
Yuvarlaklığından ve tam anatomisinde değil, diz bölgesinde bir eğrilik söz konusu.
Evet.
Ondan kaynaklanıyor.
Biraz şöyle döner misiniz hocam ekrana doğru?
Tabii.
Evet. Şimdi bu kemiğin eğriliği ve dizdeki eklemin oturma probleminden oluyor.
Tabii. Evet, kaynaklanan bir şekil bozukluğu bu. Ama şey olan, D vitamini eksikliğine bağlı olan düzeliyor. Onu gerekli ilaç tedavisiyle düzeliyor.
Değiştirelim.
Öbürkü de ameliyatla düzelebilen bir deformite, şekil bozukluğu.
Evet. Yani bunlarda şimdi burada evet bir düzeltme resmini görüyoruz herhalde, değil mi bacağı?
Tabii şimdi burada bacakların aks diyoruz. Biz her iki kemiğin çizgileri var.
Yukarıdaki kemiğin, yani uyluk kemiğinin çizgisi, kaval kemiğinin çizgisi, onlar arasındaki açı terse dönmüş vaziyette. Normali böyle olması lazım.
Şu en soldaki görüntü bu normal olan görüntü.
Şu, evet, bu normal bu şekilde olması lazım.
Yani aslında hafif dışarı doğru dönen
Yani 7, tabii 7 derecelik iki kemik arasında 7 derecelik bir açı olması lazım. Bu açı burada terse dönmüş. Bu düzeldi, bu düzelmiş hali.
şu.
Bu da tam düz. Bu düz değil. Düz kabul edemeyiz ama bu düz. Bence bu düz olanı.
Yani doğru olanı şunun olması lazım.
Çünkü doğru olanı bu. Evet.
Bu biraz sporcu gibi duruyor.
Bu gene bakın bacak arasında açıklık var. Bu açıklığın olmaması lazım. Yani bitiştirdiğimiz zaman bu açıklık böyle kapalı olması daha normal.
Bu bana benziyor. <laughs> Evet, yani gerçekten hani gençlikte spor yapınca, hele ki futbol oynamışsanız hemen bacakların böyle bir eğriliği oluyor mutlaka, kaçınılmaz.
Evet, biraz öyle. Biraz öyle.
Ama bu şu kısım, yani böyle bir bozukluk çocukta varsa bu gelecekte daha da ilerleyebilir mi?
Yani gelecekte ilerleyebilir. İlerlemese de böyle kalırsa da daha ileriki yıllarda büyük sıkıntılar yaratan bir şey. Bu estetik açıdan düşünmüyoruz biz bunu. Çünkü bu şekilde kalırsa bu muhakkak bir yaştan sonra dizde kireçlenme yapacak.
Yani bu şekilde dizleri eğer bu O bacak dediğimiz içe dönük bacaklarsa bu durumda gelecekte mutlaka kireçlenme yapabilir.
Evet. Evet. Kireçlenme yapıyor.
Büyüklerdeki diz bozukluklarının en önemli sebepleri bunlar mıdır yoksa başka nedenlerden de oluyor mu?
Yok, başka nedenlerden de oluyor. Yani şu anda sebebini bilmediğimiz sebeplerden de nedenlerden de dizde kireçlenme oluyor ama bu şekilde varsa bir şekil bozukluğu ileride muhakkak kireçlenme olacaktır.
Evet.
Yani hangi yaşta olur? Belki 35, belki 40, belki 50 ama olacaktır.
Mutlaka olacaktır. Çünkü basış bozukluğu olunca tabii.
Olacaktır. Tabii. Çünkü o zaman dizdeki yük dağılımının dengesi bozuluyor. Sadece dizin iç tarafına aşırı yüklenme oluyor. Dolayısıyla oradaki kıkırdak doku bozuluyor.
Peki şimdi burada çocuk ayakları görüyoruz.
Evet.
Bu çocuk ayakları çoğunlukla çocuklar böyle içe içe basıyorlar. Yani hani düz yürüyen çocuk neredeyse çok az var.
Evet.
Bir kere doğuştan biz böyle bir içe basmaya meyilli basıp sonra düzeliyor muyuz?
Şimdi bir defa çocuğun içe basması son derece normal. Eğer dışa basıyorsa kötü.
Ha, çocuk dışa basıyorsa kötü.
Yani çocuk böyle yürüyorsa bir şey var, problem var demektir. Ama çocuklar normalde böyle yürürler. Onun da sebebi ayağındaki çarpıklık değildir. Hep ayaktan zannedilir. Kesinlikle değil. Kalçayla alakalı. Kalçada biliyorsunuz doğduğu zaman uyluk kemiğinin baş kısmında bir açılanma var. Bir 45 derecelik bir açıyla doğuyor. Bu 7-8 yaşına kadar 15 dereceye iniyor. Dolayısıyla bu sürede bir 30 derece civarında bir dönme var. Yani çocuk şu şekilde eğer yürüyorsa 7-8 yaşına geldiği zaman böyle olacaktır ayağı.
Yani çocuğun böyle içe basıp yürümesi aslında ayaktan değil, kalça kemiğinin birleşiminden gelen bir şey yani.
Ayakla alakası yok. Tamamen kalçadan. Evet. Tabii. Yani o fizyolojik bir olay aslında. Ama tabii bu eğer çok abartılıysa, yani böyle yürürken takılacak kadar abartılıysa o zaman Şeyin dışına çıkıyor. Normal bizim fizyolojik değerlerin dışına çıkıyor. Onun tedavi edilmesi şart.
Kaç yaşında bu düzelir? Yani kaç yaşında biz çocuğumuzun
Yani ortalama 7-8 yaşına kadar bunun düzelmesi lazım.
düzelmesi lazım? Peki ben deminki sorudan yola çıkarak hani çocuk yaşta yapılan sporlar.
Evet.
Mesela ben hep onu niye düşünüyorum? Kemikler çok narin çocukta ve gelişiyorlar.
Evet.
Kaslar güçlenince kemiklere hakim oluyor. Yani kaslar kemikleri yönlendirmeye başlıyorlar.
Doğrudur.
Ve yapılan ağır sporlar bazen istenmeyen şeyleri yapabiliyor galiba, değil mi?
Tabii. Tabii. Mesela haltercilerin boylarının kısa kalması vesaire bu ağır sporun sonucunda oluşan şeyler. Doğru söylüyorsunuz. Bu arada tabii bu ayaktaki içe basmayı düzeltmek amacıyla kullanılan bir takım ayakkabılar vesaireler var. Bunlar tamamen gereksiz. Biraz ailelerin sabırlı olması lazım. Bu düzelecektir. Yalnız bunun dışında bir de doğumsal çarpık ayak dediğimiz deformite var. Ondan da söz etmek lazım. O tamamen ayağa ait bir şey.
Ama o böyle içeriği bir de aynı zamanda dönük, yani
Tabii dönük, yani tabanlar iç yana bakıyor. Yani yere basmıyor çocuğun. İç yana bakıyor ve dolayısıyla çocuk bastığı zaman ayağının dışıyla dış yan kenarında yürüyor.
ayağının dış yan kenarında yürüyor yani çocuk.
Evet.
Bu problem varsa bu önemli.
Evet.
Ama sadece ayak burunları içe bakıyorsa bu 6-7 yaşına kadar düzelir genelde diyorsunuz.
Tabii. Aytuğ Bey, o çarpıklık zaten <clears throat> doğumsal. Doğduğu anda onu görüyorsunuz siz. Hatta şimdi siz ultrasonda onu görüyorsunuz. Daha çocuk doğmadan onu ultrasonda görmeniz mümkün. Onun tedavisi de doğar doğmaz başlıyor.
Evet, bir telefonumuz var, müsaade ederseniz sonra konuya devam edelim.
Ha. Tabii.
Nefsun Tazegül İzmir'den bizi arıyor. Günaydın efendim.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. İsminizi doğru söyledim mi? Nefsun Hanım. Evet, doğru söylemişim. Evet, buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Evet. Şimdi benim de bacaklarım parantez doğuştan. Şimdi ben de 30 yaşındayım. 3 tane de çocuğum var. Daha fazla ayakta oluyorum. Hani gündelik işlerimden ötürü. Yalnız çok fazla ayakta durduğum için o gün gün sonunda da, parantezliği daha da belirgin oluyor. Yani daha da çok içe basıyorum. Bir de şey, ben dediğim gibi çocukluktan beri geçer geçer denildi böyle. Pek de önemsenmedi. Şimdi daha da belirgin oldu. Şimdi doktor beyin de dediği gibi belli bir yaştan sonra da kireçlenme olursa benim için daha da zor. Çünkü çocuklarım var, daha fazla hani onlar için koşuşturuyorum.
Evet. Peki.
Bir kere gittim bir hastaneye, pek önermediler.
Buyurun.
Yani sadece kilonuzu kontrol edin dediler. Ayakta durduğunuz için, hani kiloyu ayaklar taşıdığı için.
Kilonuzu sorabilir miyim?
Efendim?
Kilonuzu sorabilir miyim?
Kilom şu an 70 kiloyum.
İyi, kilonuz.
5 aylık bebeğim var. Aslında fazla, yani bir 10-12 kilo fazlam var. Hani onu vereceğim mutlaka da.
Evet. 3 çocuk mu vardı?
Hani 3 tane çocuğum var, evet.
Allah bağışlasın. Allah kolaylık versin Nefsun Hanım. Ben şimdi hemen hocamıza sorunuzu iletiyorum.
Teşekkür ederim. Bir de ben şeyi soracaktım.
Çok teşekkür ederiz.
Hani ameliyat benim için daha çok ikinci planda.
Değil mi?
Çünkü çocuklarım olduğu için hani ameliyatsız da bir çözüm, bir egzersiz var mı?
Tamam.
Hiçbir şey yapmadım ama bugüne kadar bir tedavi ya da başka bir ilaç falan kullanmadım.
Hemen soralım. Peki. Çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Ben teşekkür ederim.
İzmir'e sevgiler gönderiyoruz.
İyi çalışmalar.
Evet. 30 yaşında 3 çocuk annesi. Eskiden de ben diyor kendi ifadesi parantez bacaktım. Şimdi ayakta durdukça daha da o hale geliyor akşama doğru diyor. Ve ben sizin söylediğiniz gibi kireçlenmeden korkuyor. 3 çocuğum var çünkü diyor.
Şimdi şöyle çekilen bacak röntgenlerinde bizim açısal değerlere bakmamız lazım. Açısal değerler fizyolojik <clears throat> sınırların dışına çıktıysa bu bacağın düzeltilmesinde fayda var. Tabii bunu ameliyatla düzeltmek gerekir. Bunun çok çok da zor bir ameliyatı yok. Ameliyat dışında düzelme şansı yok. Bu yaştan sonra düzelmez. Hatta bundan sonra daha da artacaktır. Bu her geçen sene biraz daha artacaktır. O yüzden ne olursa olsun bunun düzeltilmesi lazım. Normal sınırlara indirilmesi lazım. Çünkü kireçlenme kaçınılmaz olur. Hanımefendi çocuklarım var, ameliyat olmak istemiyorum dedi ama bir süre sonra kireçlenmeden dolayı bozulan dizini düzeltmek için ameliyat olacak.
Daha ağır bir ameliyat geçirecek o zaman.
Daha ağır bir ameliyat olacak.
Peki yine de egzersizle işte belirli malzemeler, aletler, araçlar kullanarak düzeltme yolu yok mu? Ameliyat mıdır yani çözüm?
Aytuğ Bey yok. Yani 30 yaşındaki büyümesi tamamlanmış bir kemiği siz şekillendiremezsiniz.
Peki o zaman şunu vurgulayalım. Lütfen Nefsun Hanım'ın çok önemli bir şey dedi ki hep geçer geçer dediler dedi.
Evet.
Demek ki erken yaşta başka müdahaleler belki yapılabilirdi.
Yani olabilirdi ama geçmez. Bu tip deformasyonlar çoğu kez müdahale istiyor. Ne kadar küçük yaşta müdahale edilirse o kadar güzel düzeliyor, o kadar kolay düzeliyor.
Evet. Peki bir sorumuz var oradan galiba. Alalım buyurun.
Tabii buyurun.
Benim
Mikrofon.
kızım küçükken çok zayıftı. Bacaklarına şekil bozukluğu vardı. Büyüdü, şişmanladı fakat şekil bozukluğu <laughs> devam ediyor. Ne önerirsiniz?
Şimdi tabii şekil bozukluğundan kastınız nasıl içe yuvarlak bacak mı, X bacak mı?
Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak bacak.
Yuvarlak bacak. Şimdi hanımefendi dediğim gibi onun sınırları var.
Hı hı.
Ölçtükten sonra eğer yuvarlak bacaksa, hakikaten o sınırların dışına çıkmış bir yuvarlak bacaksa onun düzeltilmesi lazım.
Evet.
Yani şimdiden kaç yaşında kızınız?
Evet çok.
Şu an 16 yaşında.
Yani şeyden sonra bir iki sene daha bekleyip tamamen büyüme tamamlandıktan sonra kemikte çok rahat düzeltilir.
Tamam.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir telefonumuz daha var.
Ben teşekkür
Zeynep Hanım bizi arıyor İstanbul'dan.
Buyurun.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Aytuğ Bey. Siz nasılsınız? İyi yayınlar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Buyurun hemen dinleyelim.
Mayıs ayında 5 yaşına girecek olan bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkürler. Sürekli parmak ucunda yürüyor. Telkinlerimize, uyarılarımıza rağmen tekrar parmak ucuna yükseliyor. Biraz düz yürüdükten sonra tekrar yükseliyor. Daha rahat ettiğini söylüyor. Sebebini öğrenmek istiyorum. Düzeltebilir miyiz yoksa bir doktora mı gitmeliyiz?
Yani ben şöyle söyleyeyim, doktora gitmeniz mutlaka gerekir ama hocamıza sözü vereyim. O size ne yapmanız gerektiğini söylesin. Çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım sorunuz için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim, çok teşekkürler.
Şimdi bu birkaç sebepten olabilir. Zannetmiyorum ama bir zor doğum sonucunda bir spastisite söz konusuysa o zaman bacağın arkasındaki kasın kısalığına bağlı olarak yürüme olabilir. Ama eğer pasif olarak bu ayak normal hale geliyorsa, yani böyle bir kısalık yoksa, o zaman çocuk belki onu bir oyun gibi kabul edip yürüyor olabilir. Onun için bunu bir hekimin değerlendirmesi lazım. Böyle bir kısalık söz konusuysa, eğer hakiki bir kısalık varsa o zaman bu kas basit bir şekilde uzatılabiliyor.
Yani mutlaka bir hekime, bir çocuk nöroloğunun görmesinde fayda olabilir.
Tabii.
Gerekiyorsa bir fizik tedavi uzmanı da o kası inceleyebilir veya bir ortopedi, çocuk ortopedisiyle uğraşan.
Tabii.
<clears throat> Yani iş sinirsel bir şey olmasın, kas kısalığı olmasın, kendi oyun gibi yapıyorsa o öğretilir ve düzelir.
Tabii.
Onda sorun olmaz ama diğer şeyler ciddi gelecekte sorunlar yaratabilir. Onun için mutlaka bir hekime, öncelikle bence bir çocuk nöroloğuna göstermekte fayda var diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım'a da. Evet, şimdi ayaktan bahsediyorduk, içe basma dedik.
İçe basma.
Çocuklarda bu içe basma. Eğer içe basma sadece burunlar birbirine bakıyorsa çok sorun değil. 6-7 yaşında bu toparlanır.
O zaten toparlanır.
Ama içe basma, ayak tabanları da içe bakıyorsa, ayak kenarlarında yürüyorsa çocuk, bu doğuştan olan ve önemli bir sorun.
Evet. O zaten doğar doğmaz gözüken bir şey olduğu için onun hemen tedavisi başlıyor. Artık o ihmal edilecek bir tarafı yok. Çünkü görülen bir şey bu. Güzel zamanda tedaviye <clears throat> başlandığı zaman da çok iyi sonuç alınıyor ve büyük bir çoğunluğu ameliyatsız bundan iyileşebiliyor.
Evet. Peki geldik oradan düz tabanlığa herhalde, değil mi?
Evet, şimdi düz tabanlık tabii bu da çok.
Yani insanın kısmetini kapamak dışında düz tabanlık ne yapar?
Şimdi
Neden öyle derler? Bir fikriniz var mı? Yani
yani o bir batıl inanç diye düşünüyorum ben. Böyle bir şey yok tabii.
hani çünkü bazı şeylerin arkasında böyle bir hani hiç ummadığımız nedenler çıkıyor da acaba hani dedim düz tabanlığın var mı böyle bir şey?
Tabii. Hatta Aytuğ Bey eğer böyle bir şey varsa hastaya düz tabansın dediğin zaman kızıyorlar. Biz onun için taban düşüklüğü var sizde diyoruz.
Taban düşüklüğü, tamam öyle diyelim, daha sevimli oluyor gerçekten öyle.
Daha daha sevimli oluyor.
Askerlikte bile galiba sorun değil mi düz tabanlık?
Yok yani düz taban maraton koşucusu bile var.
Öyle mi?
Evet.
Peki artık eskisi kadar ciddiye almıyoruz o zaman.
Ciddi almış. Şimdi şöyle, düz tabanın bir iki tane sebebi var. Bir tanesi teratolojik diyoruz. Yani doğuştan kemiklerde deformiteyle gözüken o ciddi bir düz tabanlık.
İkincisi de gevşek düz tabanlık adını verdiğimiz düz tabanlık ki o esas yoğun olan, sık görülen o.
Sık görülen.
Şimdi gevşek düz tabanlık şöyle anlaşılıyor. Ayağı yerden kaldırdığınız zaman ayak normal şeklini alıyor ama bastığınız zaman düz taban görüyorsunuz. Ayak yayılıyor. Onun sebebi bağ dokusu gevşekliği. O tip hastaların bütün eklemlerinde gevşeklik var. Mesela parmağını aldığınız zaman parmağını değdirebilirsiniz. Bu parmaklar tabii geriye doğru gider.
Hayır, şöyle içeriden de yok.
Yani vücutları ileri derecede tabii bunu şöyle yaptığınız zaman eğer bu buraya rahatlıkla değiyorsa, ki normalde değmiyor.
Şöyle bir deneyin. Şu görüntüye bakarsanız eğer şöyle bir deneyin.
Bakın çoğunuzun değmiyor yani.
Vallahi benim herhalde bir 10 santim kalıyor.
Tabii.
Hanımların biraz daha rahat değebilir. Ama çoğunluğun değmiyor.
Yani bu vaziyette değmediğine göre tabii.
Değen var mı? Arkadan değil, önden.
Şimdi bu kişiler çok esnek yapılı kişilerdir. Bu esneklikten dolayı da yere bastıkları zaman ayakları yayılır ve düz taban gözükür. Bunun tedavisi yoktur. Çünkü bu dokuyu sertleştiremezsiniz. Ancak şöyle olur. Bu çocuk belirli bir yaşa geldikten sonra, yani söz dinleyecek 4-5 yaşına kadar geldikten sonra, söz dinleyecek yaşa geldikten sonra oyun gibi evde işte parmağının ucunda yürü, topuğunun üstünde yürü falan şeklinde bir takım egzersizlerle ayak kasları güçlendirilerek kısmen bu gevşeklik engellenebilir. Bir de ayakkabı seçimi yapılırken bu çocuklara ayakkabının arkadaki topuk kısmının sert olması lazım. Eğer o yumuşak alırsanız hemen ayakkabıyı deforme ederler. Bastıkları zaman ayakkabı deforme olur. Dolayısıyla ayakkabı seçiminde dikkat etmemiz gerekiyor.
Bir şey soracağım. Bu çocuklara, şimdi demin de söylediğiniz ortopedik ayakkabı diye ayakkabılar satılıyor. Şimdi ben <clears throat> hep şöyle düşünüyorum. Her insanın ayağı birbirinden farklı.
Tabii.
Yani bana ortopedik ayakkabı, sana ortopedik ayakkabı. Yapılmış fabrikada hepsi aynı, sen bana vermiş ama şimdi bunlar faydalı mı yoksa gerçekten ayağa uygun tabanlıkla mı giymek lazım bunları?
Şimdi şöyle, bu ortopedik ayakkabı konusu çok istismar edilen bir konu. En ufak bir şekil bozukluğunda hemen ortopedik ayakkabı alacaksın diyorlar ve bu ortopedik lafı ayakkabının içine girdiği zaman fiyat 3'e katlıyor.
Evet.
Buna gerek yok. Bir defa hakiki çok özel bir şekil bozukluğu varsa o ayağın kalıbını çıkarıp ona göre ayakkabı yapmak lazım. Bu mümkün değil. Şimdi burada yapılacak olan şey bot da değil. Özellikle kız çocuklarına bot giydiriliyor. Mesela ortopedik bot. Yani çocuğun bütün psikolojisini bozan bir şey bu. Hiç buna gerek yok. Normal ayakkabısını giyecek. Sadece topuk kısmı sert olacak demiştik. Bu şekilde devam edecek. Bu ayakkabı ortopedik olsun veya olmasın, bunu giydiği zaman çocuk ayak düzelmez. Yani bu ayaktaki düz tabanlığı siz ayakkabıyla düzeltemezsiniz. Sadece ayakkabının özel olmasının sebebi deforme olmasını engellemek içindir. Ayak düzelmez. Eğer bunu Aileye bunu giydiği zaman düzelecek şeklinde anlatırsak o zaman ailede ikinci bir psikolojik bozukluk oluyor. Ben bütün tedaviyi yaptım ama çocuğumun ayağı hala çarpık diye. Onu da baştan söylemek lazım ki bu düzelmez ve illaki düzeltilmesi gereken bir deformite değildir. Düz tabanlığın ne sıkıntısı var? Düz tabanlığın sıkıntısı şudur. Çok uzun ayakta kaldıkları zaman ağrı yapar.
Ağrı yapıyor.
Baldır bölgesinde ağrı yapar. O kadar. Onun için de silikon tabanlıklar var. Öyle bir tabanlık koyarsanız bu iş hallolur.
Bu iş hallolur. Evet Nejat Hocam, sizin <laughs> engin tecrübe bilginizle program gene su gibi akıp gitti. Süremizi doldurduk. Profesör Doktor Nejat Güney'e çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun diyoruz. Efendim.